Hayatın içinden geçerken, gerçek adamlar dışarıda dünyayı fethederken sen kaydırmaya devam ediyorsun. Lütfen bütün dikkatinizi buraya verin ve dinleyin, çünkü önümüzdeki otuz dakika içinde neden zayıf olduğunuzu ve bunu nasıl düzelteceğinizi anlatacağım. Stoacı topluluğuna hoş geldiniz beyler. Amacım sizi memnun etmek değil, sizi uyandırmak. Toplum size sahte bir rahatlık hissi verdi. Ama gerçek güç, rahatsızlıkla yüzleşmekten gelir. Stoacı filozof Epiktetos'un dediği gibi, size olanlar değil, onlara nasıl tepki verdiğiniz önemlidir. Öyleyse zayıflığınıza tepki verelim ve onu ezelim. Bölüm bir. Rahatlık tuzağı. Tamam beyler, şimdi dikkat edin çünkü sizi acınacak bir hale getiren sessiz katil hakkında konuşma zamanı, rahatlık. Evet, yanlış duymadınız. Bütün o lüks kolaylıkların hayatınızı daha iyi yapacağını mı düşünüyorsunuz? Aslında sizi zayıflatıyorlar. O lüks hafızalı köpük yatak, yemek teslimat uygulamaları, her şeyin iklim kontrollü olması, hepsi bir tuzak ve siz de tam içine düştünüz. Size bunu açıklayayım. Atalarımız zorluklar içinde şekillendiler. Onlar yiyeceklerini avladılar, barınaklarını inşa ettiler ve yırtıcı hayvanlarla savaştılar. Siz ise Wi-Fi'niz beş dakika kesilince mızmızlanıyorsunuz. Ama işin en ilginç yanı, bu sizin suçunuz değil. Toplum size rahatlığın mutluluk anlamına geldiğini yutturdu. Ama şunu bilin ki, gerçek mutluluk ve gerçek güç, rahatsızlığı kucaklamaktan gelir. Büyük stoacı filozof Seneca'nın dediği gibi, hayal gücümüzde acı çekeriz. Gerçekte olduğundan daha sık. Bunun anlamı nedir biliyor musunuz? Korktuğunuz şeylerin çoğu kafanızda. Kaçındığınız rahatsızlık, dayanabileceğiniz şeylerle kıyaslandığında hiçbir şeydir. O yüzden bugünden itibaren rahatsızlık arayacaksınız. Soğuk duşlar alın, yerde uyuyun, yirmi dört saat oruç tutun, sınırlarınızı zorlayın çünkü büyüme burada gerçekleşir. Unutmayın, rahatlık bir yalandır. Potansiyelinizi yavaş yavaş öldüren bir zehirdir. Zorluklara sarılın ve gerçekten neye sahip olduğunuzu keşfedeceksiniz. Bir sonraki bölümde şu an sizi etkileyen başka bir zayıflıktan bahsedeceğiz. Evet, izlediğiniz bu cihazdan bahsediyorum. Takipte kalın çünkü beyninizi çürüten dijital hastalığın derinliklerine ineceğiz. Bölüm iki. Dijital dikkat dağınıklığı, sessiz katil. Ekran bağımlısı olan herkesin dikkatine büyük bir sorunla yüzleşme zamanı. Elinizdeki akıllı telefon. Bağlantıda olduğunuzu mu sanıyorsunuz? Aslında her zamankinden daha kopuksunuz. Elinizden bırakamadığınız o cihaz bir araç değil, sizin efendiniz, siz ise onun kölesisiniz. Bu dijital hastalığın beyninizi nasıl çürüttüğünü anlatalım.
Öncelikle dikkat süreniz nedir? Berbat durumda. Bir şeye odaklanamıyorsunuz, otuz saniyeden fazla odaklanamıyorsunuz ve hemen telefonunuza uzanıyorsunuz. Gerçek adamlar bir göreve kilitlenip kalma disiplinine sahiptir ama siz bir uygulamadan diğerine zıplıyorsunuz. Sosyal medyada geçirilen zamanı hayal edin. Mükemmel şekilde sahnelenmiş içeriklere sonsuz kaydırma. Sürekli olarak kendi gerçekliğinizi herkesin en iyi anlarıyla karşılaştırma. Bunun zihinsel gücünüz üzerindeki etkisini hiç düşündünüz mü? Bu yavaş yavaş dayanıklılığı kırılganlığa dönüştürüyor. Acı bir gerçek. Siz çift tıklayıp kedi videoları izlerken gerçek adamlar orada çalışıyor, imparatorluklar kuruyor ve hedeflerini fethediyor. Ama henüz geç değil. İşte yapmanız gerekenler. Birincisi dijital detoks. Şimdi başlıyor. Bildirimlerinizi kapatın, sadece gerçek insanlardan gelen aramalar ve mesajlar kalsın. İkincisi, sosyal medyayı kontrol etmek için belirli zamanlar ayarlayın. Günde iki kez on beş dakikayı geçmesin. Geri kalan zamanlarda gerçek dünyada yaşayın. Üçüncüsü, yatmadan önce telefonunuz odanızın dışında kalacak. Eğer uyanmak için bir alarm saatine ihtiyacınız varsa, gerçek bir alarm saati alın. Yatak odanız uyumak ve cinsellik içindir. Kaydırmak için değil. Stoacı filozof Marcus Aurelius'un dediği gibi, zihnin üzerinde güç sahibisiniz, dışsal olaylar üzerinde değil. Bunu fark ederseniz güç bulacaksınız. Zihninizin kontrolünü bu dijital dikkat dağınıklıklarından geri alma zamanı. Bir sonraki bölümde aynada görebileceğiniz bir şeyden bahsedeceğiz, fiziksel zayıflığınız. Bölüm üç. Fiziksel zayıflık sadece kaslar değil. Tamam beyler, zor gerçeği kabul etme zamanı. Sadece zihinsel olarak değil, fiziksel olarak da zayıfsınız. Ve burada sadece o gevşek kollarınızdan bahsetmiyorum. O geniş kapüşonlunun altına saklamaya çalıştığınız. Fiziksel güç sadece tişörtsüz iyi görünmekle ilgili değildir. Hayatın karşınıza ne çıkarırsa çıkarsın, hazır olmanızla ilgilidir. Atalarımız avlanabiliyor, inşa edebiliyor ve savaşabiliyordu. Siz ise birkaç basamak çıkarken nefes nefese kalıyorsunuz. Mesele şu, vücudunuz ve zihniniz birbirine bağlıdır. Bedeninizi yumuşak bıraktığınızda zihniniz de öyle olur. Tek bir şınav bile çekemezken zihinsel olarak güçlü olabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Bir daha düşünün. Büyük stoacı filozof Epictetus şöyle demiştir. Zorluklar insanları gösterir. Şu anda çoğunuz zorluklarla yüzleşmekte zorlanıyorsunuz ama unutmayın, bu zorluklar gücünüzü ve dayanıklılığınızı kanıtlamak için fırsatlardır. Şimdi bu karmaşayı nasıl düzelteceğiniz hakkında bazı bilgiler vereceğim. İlk olarak bahaneleri bırakın. Meşgul olmanız, yorgun olmanız ya da uydurduğunuz başka bir saçma sebep umurumda değil. Fiziksel antrenman için zaman ayırın. Spor salonu üyeliği yok mu? Vücut ağırlığı egzersizleri yapın.
Ekipman yok mu? Koşun, şınav çekin, ağaçlara tırmanın. Doğa sizin spor salonunuz. İkinci olarak, vücudunuzu düzenli olarak zorlayın ve burada yirmi dakikalık yoga seansınızdan bahsetmiyorum. Sınırlarınızı zorlayın, kusana kadar koşun, kaslarınız çığlık atana kadar kaldırın, acıya sarılın çünkü bu zayıflığın vücudunuzdan çıkması demektir. Üçüncüsü, soğuk maruziyet. Buz gibi duş alın, donmuş göllerde yüzün. Bu sadece fiziksel dayanıklılık ile ilgili değil, zihinsel dayanıklılık ile de ilgilidir. Buz gibi bir suyun altında durduğunuzda ve titremediğinizde herhangi bir zorlukla yüzleşmek için zihinsel sağlamlık inşa ediyorsunuz. Dördüncüsü, bir dövüş sanatı veya savaş sporu öğrenin. Kendinizi savunabileceğinizi bilmek gibi bir şey, fiziksel ve zihinsel dayanıklılık inşa etmez. Ayrıca, ara sıra yüzünüze bir yumruk yemek egonuzu kontrol etmek için harika bir yoldur. Unutmayın, vücudunuz bir silahtır. Şu anda çoğunuz paslanmış tereyağı bıçakları gibi dolaşıyorsunuz. Kendinizi keskin bir bıçak haline getirme zamanı geldi. Bir sonraki bölümde zihninizin derinliklerine ineceğiz çünkü gerçek şu ki, gücünüzü engelleyen en büyük engel dışarıda değil, kulaklarınızın arasında. Bölüm dört. Zihinsel kırılganlık, zihninizi sertleştirin. Beyler, şimdi işin özüne geliyoruz. Fiziksel güç, dijital dikkat dağıtıcıları veya rahatlık tuzakları. Bunların hepsi zihninizde başlar. Şimdi zihinsel kırılganlıktan bahsetme zamanı. Çoğunuzun gerçek zorluklarla yüzleşmekten kaçındığınızı biliyorum çünkü zihninizdeki o küçük ses size sürekli olarak bunu yapamazsın, bu çok zor diyor. O küçük ses hayatınızın kontrolünü ele geçirmiş durumda ve siz de ona boyun eğiyorsunuz. Ama o ses sizin zayıflığınız değil, sadece geçici bir engel. Zihninizin potansiyeli sınırsızdır ama onu sertleştirmeniz gerekiyor. Şimdi zihinsel sertlik oluşturmak için birkaç stratejiyi paylaşacağım. Birincisi, farkındalık ve meditasyon. Zihninizin üzerinde kontrol kazanmanın ilk adımı onu gözlemlemektir. Meditasyon yapın. Bu sadece birkaç dakika boyunca nefesinize odaklanmak anlamına gelir. Bu basit ama güçlü bir araçtır ve zihinsel berraklık oluşturmanıza yardımcı olur. İkincisi, gönüllü acı çekme. Evet, doğru duydunuz. Kendinizi rahatsız edici durumlara sokun. İster soğukta yürüyüş yapın, ister uzun süre ayakta durun, rahatsızlıkla yüzleşin, zihninizin sınırlarını zorlayın. Üçüncüsü, uzun vadeli düşünme. Zihinsel kırılganlık, genellikle kısa vadeli tatmin arayışından gelir. Büyük stoacı filozof Epiktetos'un dediği gibi, başarı sıkı çalışmanın sonucudur. Anlık tatmin yerine uzun vadeli hedeflere odaklanın. Sabır, zihinsel sertlik oluşturmanın anahtarıdır. Dördüncüsü, başarısızlıkla yüzleşin ve ondan ders alın.
Başarısızlık, zihinsel olarak güçlü insanlar için bir son değil, bir başlangıçtır. Hata yapmaktan korkmayın, onları kucaklayın ve onlardan ders alın. Ve son olarak, sürekli olarak öğrenin. Zihniniz bir kas gibidir. Sürekli olarak yeni bilgilerle besleyin. Kitaplar okuyun, yeni beceriler öğrenin. Entelektüel olarak kendinizi zorlayın. Beyler, zihinsel kırılganlık bir seçenek değil, bir tuzaktır. Zihninizi sertleştirin ve gerçek gücünüzü keşfedin. Son olarak, son bölümde, belki de en önemli zayıflığınızdan bahsedeceğiz. Amaçsızlık. Bölüm beş. Amaçsızlık, rehberiniz olmadan kayboluyorsunuz. Tamam beyler, şimdi en önemli meseleyi ele alacağız. Amaçsızlık. Evet, bugünlerde çoğunuzun neden o kadar kaybolmuş hissettiğini açıklayacak şey bu. Hayatta bir amacınız yoksa güçlü olmanın hiçbir anlamı yoktur. Neden zayıf olduğunuzu merak mı ediyorsunuz? Çünkü yönünüz yok, bir hedefiniz yok. Bir gemi nereye gitmek istediğini bilmezse hiçbir rüzgar ona yardım edemez. Siz de aynısınız. Bir amacınız yoksa hayat sizi oradan oraya sürükler. Büyük stoacı filozof Marcus Aurelius şöyle der. Hedefi olmayan bir adam hiçbir şey elde edemez. Hayatta bir amacınız olmalı, bir hedefe doğru gitmelisiniz. Şimdi bu amaçsızlığı nasıl düzelteceğinizi anlatayım. Birincisi, kendinize bir hedef belirleyin. Bu büyük bir şey olmak zorunda değil. Küçük bir hedef olabilir ama bir amacınız olsun. İkincisi, bu hedefe odaklanın. Onun peşinden gidin, hiçbir şey sizi yolunuzdan alıkoymasın. Üçüncüsü, bu hedefe ulaşmak için her gün bir şey yapın. Küçük adımlar bile olsa her gün ilerleyin. Dördüncüsü, bir günlük tutun. Hedeflerinizi ve ilerlemenizi yazın. Bu sizi motive eder ve yolunuzu kaybetmenizi önler. Son olarak başarısız olursanız tekrar deneyin. Bir hedef belirlemek ve ona ulaşmak zor bir iştir. Ama unutmayın, bu sizi güçlü yapacak olan şeydir. Son olarak bu beş zayıflığın üzerine gitmek zorundasınız. Ama bunu yaptığınızda gerçek bir adam olacaksınız. Stoacı filozof Epiktetos'un dediği gibi, zorluklar insanları gösterir. Kendinizi gösterin. Bölüm altı. Demir gibi bir irade oluşturmak. Evet beyler, zayıf temelleri yıktık, şimdi kırılmaz bir şey inşa etme zamanı. Demir gibi bir irade. Bu, motivasyonla ilgili değil, motivasyon geçicidir. Biz sizi her türlü zorluktan geçirecek sarsılmaz bir kararlılığı geliştirmekten bahsediyoruz. Stoacı filozof Epiktetos'tan bir gerçek bombasıyla başlayalım. Sahip olmadığı şeyler için üzülmeyen, sahip olduğu şeylere sevinen kişi bilgedir. Bu, zihinsel sağlamlığın özüdür. Kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanmak ve kontrol edemediklerinizi bırakmak.
Şimdi, o demir gibi iradeyi oluşturmak için pratik egzersizlere dalalım. bir. Sabah beş meydan okuması. Önümüzdeki otuz gün boyunca sabah beşte uyanın, mazeret yok. Bu zamanı egzersiz, okuma veya hedefleriniz üzerinde çalışmak için kullanın. Bu sadece erken kalkmakla ilgili değil, kendinize verdiğiniz bir taahhüdü yerine getirmekle ilgili. iki. Soğuk duş terapisi. Güne soğuk bir duşla başlayın, otuz saniye ile başlayın ve beş dakikaya kadar çıkarın. Bu zihninizi rahatsızlığı kabullenmeye eğitir ve tepkilerinizi kontrol edebildiğinizi kanıtlar. üç. yüz günlük meydan okuma. Ustalaşmak istediğiniz bir beceriyi seçin ve yüz gün boyunca her gün pratik yapmaya söz verin. Ara vermek yok, mazeret yok. Bu, tutarlılığı oluşturur ve uzun vadeli hedeflere bağlı kalabileceğinizi kanıtlar. dört. Geciktirilmiş haz eğitim. Bir şey istediğinizde, bir atıştırmalık, bir alışveriş, telefonunuza bakmak, kendinizi beklemeye zorlayın. on dakika ile başlayın ve süreyi artırın. Bu, dürtülerinizi kontrol edebilme yeteneğinizi güçlendirir. beş. Gönüllü rahatsızlık. Haftada bir kez kasıtlı olarak kendinizi rahatsız edin, yerde uyuyun, yirmi dört saat oruç tutun, soğuk suya dalın. Bu, direnç oluşturur ve düşündüğünüzden daha fazlasını başa çıkabileceğinizi hatırlatır. altı. Stoacı günlük. Her gece gününüzü değerlendirin. Sizi ne zorladı, nasıl tepki verdiniz, neyi geliştirebilirsiniz? Bu, farkındalık ve hesap verebilirlik oluşturur. yedi. Fiziksel dayanıklılık testi. Ayda bir kez fiziksel sınırlarınızı zorlayın. Daha önce hiç koşmadığınız kadar uzun koşun, titreyene kadar plank pozisyonunda durun. Bu, sadece fiziksel güçle ilgili değil, zihinsel engelleri aşmakla ilgilidir. Unutmayın beyler, bunlar sadece egzersizler değil, karakter testleridir. Her biri kendinize düşündüğünüzden daha fazlasını yapabileceğinizi kanıtlama fırsatıdır. Şimdi, odadaki fili adresleyelim. Başarısızlık. Başarısız olacaksınız, bir günü kaçıracaksınız, cazibeye yenik düşeceksiniz. İşte anahtar. Mesele mükemmel olmak değil, ne kadar hızlı tekrar yola geri dönebildiğinizdir. Güçlü bir irade asla düşmemekle değil, her zaman ayağa kalkmakla inşa edilir. Seneca'nın dediği gibi, ölümden korkan bir adam, yaşayan bir adamın yapabileceği hiçbir şeyi yapamaz. Öyleyse başarısızlıktan, rahatsızlıktan ve başkalarının yargılarından korkmayı bırakın. Sizi gururlandıracak bir şekilde yaşamaya başlayın. Derslerimizin sonuna geldik ama bu sizin için sadece bir başlangıç. Rahatlığın yalanlarını açığa çıkardık, bahanelerinizi kırdık ve size demir gibi bir irade oluşturmanız için gerekli araçları verdik. Şimdi onu monte etme ve savaşçının yoluna adım atma zamanı. Öğrendiklerimizi tekrar gözden geçirelim. bir. Rahatlık, büyümenin düşmanıdır.
Rahatsızlığı kucaklayın ve kendinizi günlük olarak zorlayın. iki. Dijital dikkat dağıtıcılar zihninizi zayıflatıyor. Dikkatinizi ve odaklanmanızı kontrol altına alın. üç. Fiziksel güç, zihinsel dayanıklılığın temelidir. Zihninizi güçlendirmek için bedeninizi eğitin. dört. Zihinsel zayıflık bir tercihtir. Dayanıklılığı, azmi ve kırılmaz olmayı seçin. beş. Bahaneler potansiyelinizin tabutundaki çivilerdir. Hayatınız için radikal sorumluluk alın. altı. Demir gibi bir irade, tutarlı ve bilinçli pratikle şekillenir. Her gün dünden daha güçlü olmayı seçmek bir karardır. İşte gerçek şu ki, savaşçının yolu kolay değildir. Öyle olması amaçlanmamıştır. Bu, sürekli meydan okumanın, sınırlarınızı zorlamanın ve korkularınızla yüzleşmenin yoludur. Ama aynı zamanda inanılmaz bir ödül yoludur. Kazanacağınız güç, kazanacağınız saygı, en önemlisi kendinizden kazanacağınız saygı ölçülemez. Marcus Aurelius'un sözlerini unutmayın. İyi bir adam ne olmalı diye tartışmayı bırak, birisi ol. Bu, sizin harekete geçme çağrınızdır. Değişim hakkında konuşmayı bırakın, daha iyi olmayı hayal etmeyi bırakın ve harekete geçmeye başlayın. Bu andan itibaren bir seçiminiz var. Bu videoyu kapatıp eski yollarınıza, rahatlığa, bahanelere ve zayıflığa geri dönebilirsiniz ya da savaşçının yolunu seçebilirsiniz. Kendiniz olabileceğiniz adamı, olmanız gereken adamı seçebilirsiniz. Karşılaşacağınız zorluklar büyük olacak. Vazgeçmek istediğiniz eski alışkanlıkların sizi çağırdığı, zayıflığın daha kolay göründüğü günler olacak. O anlarda neden başladığınızı hatırlayın. Savaşmaya çalıştığınız adamı hatırlayın. Bunu sadece kendiniz için yapmıyorsunuz. Size bağlı olan her kişi için, ilham verebileceğiniz her kişi için, önünüzdeki her zorluk için yapıyorsunuz. Dünya, şimdi her zamankinden daha fazla güçlü adamlara ihtiyaç duyuyor. Peki ne olacak? Zayıf kalmaya mı devam edeceksiniz yoksa doğduğunuz savaşçı olmaya mı hazırsınız? Seçim sizin, zaman şimdi. Unutmayın, güç sadece dünyayı fethetmekle ilgili değil, her gün her kararda kendinizi fethetmekle ilgilidir. Kim olacağınızı seçin. Bilgece seçin, gücü seçin, savaşçının yolunu seçin. Tamam beyler, süremiz doldu ama gerçek işiniz daha yeni başlıyor. Unutmayın, bu sadece bir video izlemekle ilgili değil, harekete geçmekle ilgili. Şimdi hemen rahatlık alanınızdan çıkmanızı sağlayacak bir şey yapmanızı istiyorum. O soğuk duşu alın, zaman kaybettiren o uygulamayı silin, ertelediğiniz o meydan okumaya kaydolun. Motivasyon beklemeyin, mükemmel anı beklemeyin. Mükemmel an diye bir şey yok, sadece şu an var. Zayıflık bir seçimdir, güç de öyle. Bu seçimi her gün, her saat, her dakika yapıyorsunuz.
Peki, ne olacak? Bu sizin hayatınız, bahsettiğimiz şey bu. Sizi kurtarmaya kimse gelmeyecek, İstediğiniz hayatı kimse size vermeyecek. Dışarı çıkıp onu almanız gerekiyor. Bu yüzden bu videoyu kapatın, telefonunuzu bırakın, kalkın ve kim olabileceğinizi bildiğiniz adam olun. Unutmayın, savaşçının yolu sizi bekliyor. Şimdi gidin gününüzü, hayatınızı, dünyanızı fethedin. Güçlü kalın, odaklanmış kalın ve asla zayıflığa razı olmayın.